Hepinize merhabalar kuşlarım. Bugün sizlerle birlikte sahil evine bakacağız. Ama ilk önce ücretsiz hediyelerimizi alalım. Giriyoruz. Bir dahaki video Avatar World olsun mu? Yorumlara yazın. Şimdi benle annem geliyoruz. Anne sen burayı daha önce gördün mü? İlk defa götürüyorum seni.
Yok, görmedim.
Evet, şimdi hediyelerimizi alacağız. Burası neresi? Hediye yeri. Şimdi hediyelerimiz geliyor. İki tane, bir sana bir bana gelmiş. Çok güzel.
Ay ben çok merak ettim.
Ben de çok merak ettim. <gasps> Bana çanta çıktı.
Ay bana ne çıkacak? Bana ne çıkacak?
Çanta. Çanta.
Bana da mı çanta çıktı?
Evet. Aa bak top çıkmış. Sektir, sektir anne sektir.
1, 2, 3, 4.
Ben de açayım. Benden suluk çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel tadı, içindeki su çok güzel. Meyve suyu koymuşlar içine. Neyse bunlar kalsın, biz bunlara hediye paketi yaparız.
Ne oldu ki?
Neyse şimdi gelelim sahil evine. Kaydediliyor. Sahil evi nerede? Arkadaşlar ben bazı evlerin adını bilmiyorum. Mavi çok güzel. Sırf mavi diye girdim. Sahil evi diye yazıyordu. Giriyoruz hemen. Geldik. Burası çok güzelmiş. Birazdan evcil hayvanlarımı da getireceğim anne. Bu da babam bu arada. Sarı saçlı. Babam dursun burada. Babam ilk defa videoda göründü. Şimdi ne yapsak acaba? Bakalım bakalım. Buzdolabı mı koysak? Ben ilk önce balkondan başlayacağım. Güzel bir masa koyalım şöyle. Kuşlarım buna uygun masa yok. Ben bir tane mavi gözüme kestirmiştim de.
İşte o gözümü köstürdüğümü almak için bu mavi sandalyeyi alayım ki uyumlu olsun. Şöyle ben de 2 tane koyayım, annemle ben bir şeyler yer içeriz. Şimdi sahil evine uygun. Sahil evine uygun. Bu olmaz ya, bu hiç uygun değil. Sahil evine hiçbir şey gelmemiş yemek olarak. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Ay. Anne, beğendin mi kremalı pastayı?
Çok güzel.
Şimdi midye buldum. Midye olur bence. Arkadaşlar ben de hiç midye denemedim. Hemen tabak alalım. Kendime de su şişesi alayım. Anne, su şişem çok tatlı değil mi, mavi mavi?
Aa, çok tatlış.
Neyse ben birkaç tane daha midye alayım tadımlık. Birkaç tane daha alalım. Tabağa 3 tane koyayım. Benle annem bir tane yiyelim. Ay çok hiç beğenmedim kuşları. Ha şunu içmem lazım. Bu dondurma değil mi? Niye içiyorum? Çok saçma. İç çabuk, kusacağım. Ay şükürler olsun içtim ya. Neyse şunu su şişesinde atmayalım. Anne sen şunun içine süt koysana.
Koyayım.
Bir dakika sana vereyim ilk önce. Ay ben koyamadım, sen koy anne. Bir dakika sana vereyim.
Ama ben kardeşini tutuyorum. Sen koy. Koyamadın mı?
Koyamıyoruz, sinirlendim ya. Neyse bu dursun burada. Sinir krizi. Arkadaşlar bu arada bir dahaki videoda yemek tarifleri ya da küçük krompet var ya, onların yapımını söyleyeyim mi? Neyse biz şimdi bir üst kata çıkalım. Arkadaşlar çıkalım hemen. Hadi hadi hadi. Bu arada arkadaşlar size bir gizem göstereceğim. Karakterleriniz uçarak geliyor. Şimdi kendimde deneyeceğim. Kendimi riske atıyorum. Bir like isterim.
Kendimi riske atıyorum ya gelmezsem. Neyse şimdi bunu çöpe atıyoruz. Arkadaşlar illa salıncak olmak zorunda değil. Herhangi bir sandalye de olabilir. Ay nasıl güzel uçtum ama. Ay kusura bakmayın, kardeşim biraz ağlıyor da.
Kardeşim.
Neyse. Biz koltuk seçelim. Bu koltuk çok güzel duruyor.
Anne şarjı bitince de kapanıyor.
Arkadaşlar bu çok tatlı. Birazdan da evcil hayvanlarımı buraya getireceğim. Şöyle güzel beyaz bir koltuk. Evimde de minicik çatlak var bakın. Pencerenin altında minicik çatlak var. Neyse. <clears throat> Ay böyle çok tatlı, beyaz değil ama olsun. Ben bunun yerine şezlong koyacağım ya. Yanına ne koysam ne koysam. Ne koysam acaba yanına kuşlarım? Balon koysam mı? Yok kuşlarım ya. Yok ya. Şunu alayım. İçinde yüzükler var. Yüzükleri atarız. Görsel şölen olur. Şimdi ne yapsak kuşlarım? İki tane şey alalım. Yüzükleri atalım. Ne işimize yarayacak kuşlarım ya. Nişan mı var, bir şey mi var? <gasps> Bu biberon çok güzelmiş. Bunu da içeyim, atalım boşa gitmesin. Çok güzelmiş tadı. Neyse görüşürüz kuşlarım.